Arkadaşlar herkese merhabalar. E, fiiller konusundan devam ediyoruz. Bugünkü konumuz da fiilde yapı. E, şimdi size bir fiilin ya da bir sözcüğün yapısı sorulduğunda üç farklı şekilde özellik arıyorum. Birincisi basit yapılı fiiller, türemiş yapılı fiiller ve birleşik yapılı fiiller. Şimdi basit yapılı fiillerden başlayalım. Basit yapılı fiiller arkadaşlar, e, hiçbir şekilde yapım eki almayan, çekim eki alan ya da kök halinde bulunan fiiller basit yapılı fiillerdir. Şimdi çekim eki alabilir diyerek biliyorsunuz fiillerimiz kip eki alırdı. Kip eki haber ekleri olabilirdi ya da dilek yani tasarlama eklerimiz olabilirdi. Yani bir fiil düşünün. Fiilin köküne bu eklerden biri geldiğinde, çünkü bunlar çekim ekidir. Bu eklerden biri geldiğinde ben ona basit yapılı fiil diyorum. Ama kesinlikle yapım eki almaması gerekiyor. Kalkmak fiilini inceleyelim. Kalkmak fiiline bakın, kalkıyor dedim. Buradaki yor nedir arkadaşlar? Şimdiki zaman ekidir. E, zaman eklerimiz aynı zamanda fiil çekim ekleridir. Yani fiillere gelerek fiillerin anlamını değiştirmez. O zaman kalkıyor dediğimde ne yapıyorum arkadaşlar? Yapı olarak bu fiilimiz basit yapılı fiildir. Ya da herkes birbirini sevmeli dediğimde ya da sevmeliyiz dediğimizde hemen inceliyorum. Sevmek nedir? Fiildir. Fiile ben meli malı gereklilik kipi getirdim. Şuradaki y kaynaştırma, şuradaki izle nedir arkadaşlar? Eylem kim tarafından yapıldı bunu belirtmek için kullandığım şahıs eki. E, melimalı gereklilik kipidir. Gereklilik kipi de aynı zamanda çekim ekidir. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Yapım eki almadı, çekim eki aldı. Ben buna yapı olarak basit yapılı fiil diyorum. Ya da hiçbir şekilde ek almayabilir. Kalk fiili gibi kök e, halinde bulunursa da ben buna yine basit yapılı fiil diyorum arkadaşlar. Gelelim türemiş yapılı fiillere. Türemiş yapılı fiillerimiz de en az bir tane yapım eki alan fiillerimizdir. Yani bir fiilin türemesi için farklı bir e, fiili karşılaması için yapım eki alması gerekiyordu. Yapım eki alan fiillerdir. Peki türemiş yapılı fiillerimiz çekim eki alabilir mi arkadaşlar? Evet, alabilir. Burada benim için önemli olan en az bir tane yapım ekinin bulunması. Şimdi Türkçe'de arkadaşlar e, sözcük dizilimimiz nasıldır?
Fiil kökümüz olmalı. Türemiş e, yapılı fiil oluşturabilmem için bir tane fiilim olmalı. Fiile yapım eki gelmeli. Yapım ekinden sonra çekim eki gelir arkadaşlar. Türkçe'de çekim ekleri yapım eklerinden sonra gelir. Daha sonra eylem kim tarafından yapıldı bunu belirtmek için şahıs eki kullanılır. Yani türemiş yapılı fiillerde yapım eki en az bir tane yapım eki bulunmalı. Yapım ekinden sonra dilersen dilediğin kadar çekim eki getirebilirsin. Ve ben buna arkadaşlar ne diyorum? Çekimli fiil adını veriyorum. Çekimli fiil neydi? Kip eki alan fiillerimizdi. Örneklerimizden devam edelim. Dünya gün geçtikçe güzelleşecek dediğimizde güzelleşecek fiilinin yapısı bize soruldu diyelim. Hemen bakıyor, bakıyorum. Bunun kökü güzeldir. Güzel, bakın kök olarak isimdir. İsim olan bir kelimeye leş eki geldi ve güzelleşmek oldu. Dikkat edin, anlam değiştiği için yapım ekidir. Yapım eki aldığı için de güzelleşmek fiili yapı olarak arkadaşlar türemiş yapılı bir fiildir. Yani yapım eki alması benim için yeterli. Peki hatırlayalım. Türkçedeki yapım eklerinin kaç farklı görevi vardı arkadaşlar? Türkçede dört farklı yapım eklerimiz var görev olarak. İsimden isim yapan ek, isimden fiil yapan ek, fiilden fiil yapan ek ve fiilden isim yapan ek. Şimdi konumuz dahilinde isimden isim yapan ek bizi şu an ilgilendirmiyor. Bu ne demek arkadaşlar? Bir kelimenin kökü isimdi. Yapım eki aldı ve o kelime tekrar isim oldu. Dolayısıyla sözcüğün türü isim olduğu için şu an burası bizi ilgilendirmiyor. Çünkü biz fiilleri inceliyoruz. Aynı şekilde fiilden isim yapan ek. Kelimenin kökü fiildi. Bir yapım eki aldı ve fiil olan o kelimenin türü isim oldu. Dolayısıyla sözcük türü olarak isim olduğu için şu anda burası da bizi ilgilendirmiyor. Ama yine bunlara birer örnek vererek anlamaya çalışalım. Şimdi arkadaşlar mesela gözlemek diyelim. Gözlemek e, kelimesini yapı olarak inceleyelim. Gözlemek kelimesinin kökü nedir? Göz. Bakın göz nedir arkadaşlar? İsimdir. İsim olan bir kelimeye L eki geldi ve gözlemek. Bakın anlam değiştiği için buradaki L'nin görevi nedir? Yapım ekidir. E peki gözlemek artık ne oldu? Fiil oldu. Dolayısıyla buradaki L ekinin, L yapım ekinin görevi nedir? Bakın göz isimdi. Öyle bir ek geldi ki fiile dönüştü. O zaman L ekinin görevi isimden fiil yapan ektir.
Bu kısım bizim için önemli. Çünkü size neyi sorabilir? Der ki aşağıdaki altı çizili fiillerin aldığı yapım eklerinin hangisi görev olarak diğerlerinden farklıdır dediğinde siz yapım ekini evet buluyorsunuz ama bu yeterli değil. Yapım ekinin görevini de belirlemek zorundasınız. Mesela başka bir örnek verelim. <clears throat> Simitçi diyelim. Simitçi sözcüğünü inceleyelim. Köküm nedir arkadaşlar? Simit. E, simit isimdir. İsim olan bir kelimeye çi eki geldi. Simitten simitçi. Bakın onu satan kişi. Anlam değiştiği için bu yapım ekidir. Peki yapım eki olarak görevi nedir acaba? Bakın simit isimdi. Simitçi yine isim oldu. O zaman buradaki çi'nin görevi isimden isim yapan ektir arkadaşlar. Devam edelim yapım eklerimizin görevine. Ee, ne diyelim? Anımsamak diyelim. Anımsamak. Anımsamak fiilini inceliyorum arkadaşlar. Anımsamak fiilinin kökü nedir? Anmak. Bakın anmak fiildir. Fiile ben ımsa eki getirdim. Anmaktan anımsamak. Anlam değiştiği için ben bunun yapım eki olduğunu biliyorum. Anmak fiildi. Anımsamak da fiil oldu. O zaman buradaki yapım ekinin görevi fiilden fiil yapan ektir. Bakın ne yaptık? Yapım eklerini evet bulduk ama yapım eklerinin görevini belirliyoruz şu anda. Son olarak bir tane de fiilden isim yapan yapalım. Ne diyelim arkadaşlar? Öğretmen. Şimdi öğretmen sözcüğünü inceliyorum. Öğretmen sözcüğünün kökü öğretmektir. Öğretmek nedir? Fiildir. Fiile ben men eki getirdim. Öğretmekten öğretmen, bu işi yapan kişi. Ben bunun yapım eki olduğunu biliyorum ama yapım eki olarak görevini belirlemek istiyorum şimdi. Öğretmek fiildi. Öğretmen ne oldu arkadaşlar? İsim oldu. O zaman buradaki yapım ekinin görevi fiilden isim yapan ek oldu arkadaşlar. Eğer soruda size yapım ekinin görev, görev olarak farklı e, tarafını soruyorsa bu dört farklı görevden birini aramak zorundayız. Şimdi örnekler üzerinden e, sözcüklerimizin yapısını bulalım. Annem sürekli kardeşime söyleniyordu. Bakın söyleniyordu kelimesinin yapısını bulmak istiyorum. Bunun kökü söylemektir. Söylemekten söylenmek. Bakın ne burada? Yapım ekidir. Buradaki yor nedir arkadaşlar? Zaman eki, yani çekim ekidir. Söyleniyordu dediğimde buradaki du da arkadaşlar ek fiildir. E bakıyorum hemen bir tane yapım eki varsa ben buna yapı olarak ne diyordum? Türemiş yapılı bir fiildir. Babamla karantina günlerinde çiçekleri suladık. Suladık fiilini inceliyorum. Sulamak fiilinin kökü sudur. Bakın su La, su isimdi. La yapım eki geldi ve sulamak oldu. E, dolayısıyla anlam değiştiği için la burada nedir arkadaşlar? Yapım ekidir. Şuradaki d zaman bildirdiği için zaman eki. Zaman ekleri aynı zamanda çekim ekidir. Çekim eki alması yapısını değiştirmiyor. Çünkü yapım eki aldı arkadaşlar. Bir tane bile yapım eki varsa bu fiilimin yapısı türemiştir. İnsanlar elini ayağını doğadan çekince tüm evren güzelleşti. Güzelleşti fiilini inceliyorum. Köküm nedir? Güzel. Güzel ismine leş yapım eki geldi. Bakın güzelden güzelleşmek oldu. Anlam değiştirdiği için yapım ekidir. Güzelleşti dediğimde buradaki t de zaman eki yani çekim ekidir. Ama bir tane bile yapım eki varsa güzelleşti fiilinin yapısı türemiştir. Yani türemiş yapılı fiildir. Kalbimin yangınını söndürün dediğinde arkadaşlar bakıyorum hemen. Bunun kökü sönmektir. Sönmekten söndürmek. Bakın buradaki dür aynı zamanda çatı ekidir. Çatı eklerimiz de yapım ekidir arkadaşlar. Yapım eki aldığı için söndürün fiilinin yapısı türemiştir. Mantık bu sevgili gençler. Eğer size yapı olarak bir fiil sorulursa hemen basit yapılı mı, türemiş yapılı mı, birleşik yapılı mı buna bakıyorum. Basit yapılıda yapım eki yoktur. Türemiş yapılıda en az bir tane yapım eki vardır. Şimdi gelelim birleşik yapılı fiillere. Şimdi birleşik yapılı fiillerimizde arkadaşlar kuralımız neydi? Yani bir sözcüğün birleşik yapılı olması için bir kere iki tane sözcüğün birleşmesiyle oluşması lazımdı ve farklı bir fiile ad olması gerekiyordu. Yani farklı bir anlam ifade etmesi gerekiyordu. Yeni bir eylemi karşılamak üzere en az iki sözcüğün bir araya gelmesiyle oluşan fiillere biz birleşik yapılı fiiller diyoruz. Şimdi birleşik yapılı fiillerimizi de üç farklı şekilde oluşturuyoruz. Önemlidir bunlar. Ee, özellikle birleşik yapılı fiiller arkadaşlar üniversite sınavında Ö S Y M'nin sıkça tercih ettiği bir konudur. O yüzden dikkatli dinleyin. Üç farklı şekilde oluşturulur dedik. Birincisi yardımcı eylemle kurulan birleşik fiiller, kurallı birleşik fiiller, anlamca kaynaşmış birleşik fiiller. Şimdi kurallı birleşik fiillerimiz kendi içinde dörde ayrılır arkadaşlar. Detaylı olarak işleyeceğiz. Birincisi yeterlilik fiili, tezlik fiili, yaklaşma ve sürerlilik fiili olmak üzere kurallı birleşik fiili de kendi içinde dört başlık içerisinde inceleyeceğiz.
Şimdi yardımcı eylemle kurulan bileşik fiillerden devam edelim. Türkçe'de arkadaşlar yardımcı eylemlerimiz nelerdi? Etmek, olmak, kılmak ve eylemek Türkçedeki yardımcı eylemlerimizdi. Şimdi buradaki mantık şu arkadaşlar. Bu eylemlerimiz kendinden önce bir isimle birleşmeli ve bir eylemi karşılamalı. Yeni bir anlam ifade etmesi gerekiyor. Burada dikkat etmem gereken şey şu. Yardımcı eylemle kurulan birleşik fiiller duruma göre ayrı, duruma göre bitişik yazılabilir. Bunun kuralı nedir? Şimdi birleşme esnasında herhangi bir ses olayı gerçekleşmemişse oradaki birleşik fiillerim ayrı yazılır. Birleşme esnasında herhangi bir ses olayı gerçekleşmişse oradaki birleşik fiillerim bitişik yazılır. Yani bitişik de yazılabilir, ayrı da yazılabilir. Hemen inceleyelim. Tercih etmek dediğimde bakın etmek yardımcı fiili kendinden önce bir isimle birleşti ve bir fiili karşıladı. Birleşme esnasında herhangi bir ses olayı olmadığı için ayrı yazıldı. Mutlu olmak, olmak yardımcı fiili kendinden önce bir isimle birleşti, yeni bir fiili karşıladı. Ses olayı olmadığı için ayrı yazıldı. Terk etmek, bakın etmek yardımcı fiili bir isimle birleşti. Ses olayı olmadığı için ayrı yazıldı. Yardım etmek, aşık olmak ve niyaz eylemek. Nedir bunlar arkadaşlar? Hepsi de yardımcı fiilin bir isimle birleşmesi sonucunda bir fiili karşıladı ve birleşme esnasında herhangi bir ses olayı yaşanmadığı için nasıl yazdık bunları? Ayrı yazdık. Şimdi gelelim ses olayına. Ses olayı diyerek e, ünsüz ikizleşmesi olabilir, ünlü düşmesi olabilir. Hemen sağlamasını yapalım. Mesela kaybolmak sözcüğü hangi kelimelerin birleşmesiyle oluşmuştur? Kayıp artı olmak yardımcı fiilinin birleşmesiyle oluşmuştur. Kayıp oldu demiyorum arkadaşlar. Ben bunu birleştirirken şuradaki ı'yı düşürüyorum. Şuradaki p'yi de ne yapıyorum? Sertleştiriyorum. E, ses olayı gerçekleştiği için kaybolmak bitişik yazılır. Hissetmek, his ismi ve etmek yardımcı fiilinin birleşmesiyle oluşmuştur. Ne yapıyorum? Ben bunları birleştirirken hissetmek diyorum. Yani şuradaki s'yi türetiyorum. Ünsüz türemesi olduğu için, yani ses olayı olduğu için bitişik yazıyorum. Şükretmek. Şükretmek, şükür ismi ve etmek yardımcı fiilinin birleşmesiyle oluşur. Birleşme esnasında ü'yü düşürüyorum. Ses olayı olduğu için de bitişik yazıyorum. Zannetmek, Zan ismi ve etmek yardımcı fiilinin birleşmesiyle oluşmuştur. Birleşme esnasında buradaki n türediği için, ses olayı olduğu için birleşik yazıyorum. Devretmek e, fiili devir ismi artı etmek yardımcı fiili arkadaşlar. Devir etmek demiyorum. Birleştirirken devretmek diyorum. İ'yi düşürüyorum. O yüzden de nasıl yazdım? Ses olayı olduğu için birleşik yazdım. Yani yardımcı eylemle kurulan birleşik fiiller size sorulduğunda ya da yazım kurallarında da bu sıkça karşımıza çıkabilir. Ses olayı varsa ayrı, özür dilerim, ses olayı yoksa ayrı, ses olayı varsa bitişik yazıyorum. Şimdi devam edelim. Anlamca kaynaşmış birleşik fiillerden. Bakın ne demiştik? Birleşik fiiller üç farklı şekilde oluşturulurdu. Yardımcı eylemle kurulan birleşik fiil ve şimdi anlamca kaynaşmış birleşik fiillere geldik. Bu çok basit arkadaşlar. Anlamca kaynaş, kaynaş, e, kaynaşmış birleşik fiil deyimleşmiş demektir. Yani deyim gördüğüm her yerde birleşik yapılı fiil vardır diyebilirim. Deyimler kalıplaşmış sözcükler oldukları için hiçbir kelimesinde e, farklılık yapamam, hiçbir yazımını değiştiremem. Kalıplaşmıştır çünkü. Mesela küplere binmek nedir arkadaşlar? Bir deyimdir. E, deyim varsa ben bunu ne diyebilirim? Birleşik yapılı fiil diyorum. Kulak asmak bir deyimdir. E, deyimse bu birleşik yapılı bir fiildir. Göz gezdirmek deyimdir. Dili varmak deyimdir. Etekleri zil çalmak deyimdir. Yani deyimlerin hepsi arkadaşlar aynı zamanda nedir? Birleşik yapılı bir fiildir. Peki birleşik yapılı fiillerden hangi şekilde oluşturulmuştur? Anlamca kaynaşmış birleşik fiiller diyoruz. İsimleri önemli arkadaşlar. Şimdi gelelim kurallı birleşik fiillere. Önemli dediğimiz gibi. Kurallı birleşik fiiller arkadaşlar daima bitişik yazılır. Asla ayrı yazılmaz. Burası çok önemlidir arkadaşlar. Burada da demiştik ya iki sözcük birleşmeli diye. Burada da arkadaşlar ne yapıyorum? İki tane fiili birleştiriyorum ve ortaya çıkan fiilim farklı bir anlamı ifade etmesi gerekiyor. Şimdi bakalım, kurallı birleşik fiillerimiz dörde ayrılmıştı. Yeterlilik fiilinden başlayalım. Yeterlilik fiili cümleye gücü yetme veya olasılık anlamı katar. Yani bir eylemi yapmak için yeterli olma anlamı katar arkadaşlar.
Burada da bir tane fiilimiz, ana fiilimiz olmalı. Fiilimize ebilmek yeterlilik fiili getiriyorum ve bunları daima nasıl yazıyorum? Birleşik yazıyorum. Daha sonra ebilmek fiilinden sonra kip eki ve şahıs eki getiriyorum. Mesela anlamak fiilini ele alalım. Anlamak fiilini arkadaşlar e, yapı olarak birleşik yapılı fiil yapalım ve yeterlilik fiiliyle oluşturalım biz bunu. Diyelim ki anlayabilirim. Yani bakın, anlama eylemini yapmak için yeterliyim. Şuradaki abilmek yeterlilik fiilidir. Şuradaki anlamak ana fiilimizdir. İki fiilimiz birleşti ve ne oldu arkadaşlar? Yeni bir fiil ortaya çıktı. Ben buna yeterlilik fiili diyorum. Ve kurallı birleşik fiil yoluyla oluşturulmuştur. Peki bunun olumsuzunu yaparken ne yapıyorum? Demiştik ya, yeterlilik fiilimiz neydi arkadaşlar? Ebilmek. Duruma göre abilmek de olabilir. Olumsuzunu yaparken bil kısmını düşürüyorum arkadaşlar ve bil kısmı yerine olumsuzluk eki olan M M'yi getiriyorum. Yani anlayabilirim fiilinin olumsuzu nedir arkadaşlar? Anlayamam. İşte Ö S Y M'nin özellikle üzerinde durduğu yapı sorusu arkadaşlar. Özellikle yeterlilik fiilinin olumsuzunu sorar. Bakın, anlamak burada fiildir. Y kaynaştırmadır. Sen buradaki a'nın yeterlilik fiilinin olumsuzu olduğunu bileceksin. Ve anlayamam fiilinin yapısı nedir arkadaşlar? Birleşik yapılıdır. Mantık bu. Ya da ne diyelim? Çözebilirsin. Bakın, çözebilirsin dediğimde çözmek nedir? Fiilim. Fiile gelen ebilmek, abilmek yeterlilik fiilidir. Bu da fiili ne yapar arkadaşlar? Birleşik yapılı yapar. Ben bunun olumsuzunu yapmak istiyorum. Çözebilirsin, bili düşür, çözemezsin dediğimde ne yaptım? Şuradaki e yeterlilik fiilinin olumsuzudur. Gelelim tezlik fiiline. Tezlik fiili cümleye çabukluk anlamı katar arkadaşlar. Tezlik fiilimiz de ivermektir. Yani fiile ivermek gelecek ve yine kip ve şahıs eklerimiz gelecek. Mesela uçmak. Ne diyelim? Uçuverdim. Bakın, tezlik anlamı kattı. Uçmak fiilimdir. Fiile gelen ivermek tezlik fiilidir. E bu da yapı olarak ne yapar arkadaşlar fiili? Birleşik yapılı yapar. Yık, yıkmak.
Yıkıvermiş dediğimde, yani yıkma eylemini çabucak yapıvermiş. Gitmek, gidivermişiz dediğimde ne yaptım arkadaşlar? Bakın gitmek fiilimizdir. Fiile gelen ivermek tezlik fiilidir. Bunlar da cümleyi, bunlar da fiili yapı olarak birleşik yapılı yapar. Şimdi olumsuzunu yaparken uçuverdik dedik ya, uçmayı verdik ya da uçu vermedik. Bakın fark nedir burada arkadaşlar? Tezlik fiilinin olumsuzunu yaparken ne yapıyorum? Şimdi olumsuzluk ekini tezlik fiilinden önce de getirebilirim. Olumsuzluk ekini tezlik fiilinden sonra da getirebilirim. Her ikisi de doğru bir kullanımdır. Gidivermişiz. Hemen olumsuzunu yapıyorum. Gitmeyi vermişiz. Ya da gidivermişiz dedik ya, gidivermemişiz. Ne yaptım arkadaşlar? Olumsuzluk eki iverden önce de gelebilir. Olumsuzluk eki iver tezlik fiilinden sonra da gelebilir. Gelelim sürerlilik fiiline. Eylemin yapılmasının devam ettiğini bildirir arkadaşlar. Sürerlilik fiilimiz üç tanedir. Yine bir tane fiilim olmalı. Fiille edur, egel ve ekal fiillerin birleşmeli. Daha sonra kip ve şahıs eki gelmeli. Mesela bakmak. Ne yapalım bunu? Baka dur dediğimde sen oraya baka dur diye bir cümle var. Bakın bakmak fiildir. Fiile gelen adurmak sürerlilik fiilidir. Bu da nedir arkadaşlar? Yapı olarak birleşik yapılı fiildir. Uyumak. Uyuyakaldım dediğimde hemen inceliyorum. Bakın uyumak fiilimdir. Y kaynaştırma, fiile gelen akalmak arkadaşlar sürerlilik fiilidir. Şuradaki d zaman eki, şuradaki m de arkadaşlar şahıs ekidir. Yani eylemin yapılmasının devam ettiği anlamı vardır. Sürmek. Mesela süre gelmek diyelim. Bu anlatılanlar yıllardır süre gelir dediğimizde bakın sürmek fiildir. Fiile gelen e gelmek nedir arkadaşlar? Ne demiştik? Sürerlilik fiilidir. Ne yaptım? Sürerlilik fiili varsa sürerlilik fiili bir fiili yapı olarak ne yapar? Birleşik yapılı yapar. Sürerlilik fiilinin olumsuzu yoktur arkadaşlar.
Gelelim son olarak yaklaşma fiilimize. Yaklaşma fiili, fiil gerçekleşmiyor ama fiilin gerçekleşmesine çok az bir zaman kalır arkadaşlar. Az kalsın anlamı vardır. Burada da yaklaşma fiilimiz eyazmaktır. Fiile eyazmak fiili gelir, kip ve şahıs eki gelir. Mesela boğulmak. Boğula yazdım. Bakın boğulma eylemi gerçekleşmedi ama az kalsın boğula yazdım. Bakın boğulmak nedir burada arkadaşlar? Fiil gövdesi. E buradaki ayazmak yaklaşma fiili. O zaman bu yapı olarak nedir arkadaşlar? Birleşik yapılı fiildir. Bayılmak. Bayıla yazdım dediğimde bakın bayılmadım ama bayılmama çok az bir zaman kaldı. Az kalsın bayılıyordum. Bayılmak bakın fiil gövdesidir. Fiil kök ya da gövdesine gelen ayazmak yaklaşma fiilidir. Bu da yapı olarak nedir arkadaşlar? Birleşik yapılı fiildir. Yaklaşma fiilinin de olumsuzu yoktur arkadaşlar. Çünkü zaten eylem gerçekleşmedi. Eylemin gerçekleşmesine çok az bir zaman kaldı. Şimdi arkadaşlar eğer size ana hattıyla e, fiilin yapısı sorulursa basit mi, türemiş mi, birleşik mi buna bakıyorsunuz. Ama hangisinde birleşik fiil farklı yolla oluşturulmuştur dendiğinde e ben birleşik fiili kaç farklı şekilde oluşturuyordum arkadaşlar? üç. Yardımcı eylem, kurallı birleşik, anlamca kaynaşmış birleşik fiil. Eğer bu şekilde bir soru kalıbı gelirse birleşik fiilin oluşturulduğu üç farklı kolları inceleyeceksiniz. Hangisi yapıca farklıdır dediğinde ne yapıyorsun? Basit yapılı mı, türemiş yapılı mı, yoksa birleşik yapılı mı, bunları inceliyorsun. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi son olarak şunu da anlatmak, ifade etmek istiyorum. Şimdi hangisinde basit yapılı, basit zamanlı fiil vardır? Bunları sakın karıştırmayın. Basit zamanlı fiil neydi arkadaşlar? Bir tane kip eki bulunması lazımdı. E, basit yapılı neydi arkadaşlar? Yapım eki olmaması lazımdı. O zaman yapım eki almayan ve bir tane kip eki alan bir fiil yapıyorum. Silmişim diyelim. Mesela silmişim. Bunu hemen inceleyelim. E bakıyorum silmek nedir? Fiildir. Buradaki miş nedir arkadaşlar? Miş geçmiş zaman eki.
Silmişim dediğimde buradaki im de şahıs ekidir. E hemen bakıyorum. Bu fiilde yapım eki olmadığına göre yapı olarak basit yapılıdır. Bu fiilde bir tane kip eki olduğuna göre basit zamanlı mıdır, birleşik zamanlı mıdır? Bir tane kip varsa buna da biz ne diyoruz? Basit zamanlı fiil diyoruz. Fiilde yapı konumuz sona ermiştir arkadaşlar. Lütfen yapı dendiğinde neyi arayacağınızı, hangisi farklı şekilde oluşturulmuş birleşik yapılı bir fiildir dendiğinde neyi arayacağınızı güzel ayırt edin. Bu konuyla alakalı soru kaçırmanız çok mümkün olmayacaktır. Dinlediğiniz için herkese teşekkür ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.